Herkese merhaba arkadaşlar. Silkroad Online Türkiye'nin iki bin yirmi dört sezon özeti videosu iki dakika önce başladı. Ben de izlemedim. Sizle beraber izliyorum. Hadi bakalım. Bu arada kapak fotoğrafında da kan uykusu Gökçen abinin resmini koymuşlar. Demek ki bir şeyler var. İzleyelim bakalım.
Silkroad Online Türkiye'den herkese merhaba. Bir yıl daha geride kaldı. Ama ne yıl? Her anıyla akıllarda yer eden, rekabetin doruk noktasına ulaştığı, zaferlerin tarih yazdığı iki bin yirmi dört yılı. Şimdi sizlerle birlikte bu efsaneyi ve kahramanlarını onurlandıracağız. Hanımlar, beyler, hazırsanız Enine Boyuna Silkroad Online Türkiye iki bin yirmi dört başlıyor.
Hazırız diyoruz ve devam.
Langnet Duat Guild'inin gururlu bir üyesi olan Mangalfaz, Millet sunucusundan tam iki yüz doksan bin üç yüz doksan dört puanla oyuncu sıralamasını bir kez daha zirvede tamamladı. iki bin yirmi üç yılında da Langnet Duat Guild'inin sarsılmaz temsilcisi olarak liderlik tacını takmıştı. Şimdi ise üst üste iki yıl boyunca zirvede kalmayı başararak hem kendi hem de Guild'inin adını Silkroad tarihine altın harflerle yazdırdı. Armageddon Guild'inin yetenekli savaşçısı, Harput sunucusunun gururu Mayonez iki yüz seksen iki bin üç yüz seksen beş puanla iki bin yirmi dört yılında ikinci sıraya yerleşti. iki bin yirmi üç yılında sıralamayı dördüncü olarak bitiren Mayonez, Armageddon'un gücünü arkasına alarak iki basamak birden yükseldi ve başarısını bir üst seviyeye taşıdı. The Champions Guild'inin Millet sunucusundaki amansız savaşçısı Xus da iki bin yirmi dört yılında tam iki yüz yetmiş dokuz bin üç yüz elli bir puanla Silkroad Arenası'nın en iyileri arasına girmeyi başararak yeteneğini kanıtladı. iki bin yirmi dört yılının en iyi oyuncusu Mangalfaz. Onunla rekabet etmeye cesaret edebilecek var mı? Yılın en iyileri sahnedeydi. Şimdi sırada her sunucunun zirvedeki efsaneleri var. Troya'nın altın tacını taşıyan ismi iki yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli dört puanla Kafi oluyor. Sıralamayı ise sarsılmaz iradesi ve iki yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan beş puanıyla Viva Bianca üstleniyor. Zirveyi tamamlayan isim iki yüz altmış yedi bin dört yüz yirmi dokuz puanla Voltran oluyor.
Çok güzel video editliyorlar ya.
Troya'nın en iyi oyuncusu Kafi. iki yüz seksen iki bin üç yüz seksen beş puanla Harput'un zirvesine hükmeden isim Mayonez oluyor. Sıralamayı iki yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz seksen altı puanla ikinci olarak S S Frosty takip ederek adını tarihe yazdırıyor. iki yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli dört puanla sıralamada üçüncü olarak Jix for Smile Harput'ta sezona noktayı koyuyor. Harput'un en iyi oyuncusu Mayonez.
Onun ismini duymaya zaten alışığız. Mangalfaz iki yüz doksan bin üç yüz doksan dört puanla milletin tahtına hükmeden efsane. Sıralamayı ise ustalığını konuşturarak iki yüz yetmiş dokuz bin üç yüz elli bir puanla Xus'ta kapıyor. Xus'a ait iki yüz yetmiş beş bin dokuz yüz doksan beş puanla sıralamada üçüncü olarak milletin son yıldızı oluyor. Milletin en iyi oyuncusu Mangalfaz. Knidos'un tahtına adını altın harflerle kazıyan isim kırk altı bin üç yüz elli bir puanla F üç. Sıralamayı ise kırk beş bin yedi yüz otuz iki puanla rakip tanımayan savaşçısı C yedi sırtlanıyor. kırk beş bin dört yüz doksan beş puanla üçüncü sırada yerini alan Puffs bu yıla noktayı koyuyor. Knidos'un en iyi oyuncusu F üç. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılının en iyi oyuncusu Mangalfaz, Nemrut sunucusunda da şampiyonluğunu ilan ederek resmen efsaneleşti. İki yıl üst üste zirveleri parçalayan bu kahraman, Silkroad Online Türkiye'nin gururu ve düşmanlarına kabus olmaya devam ediyor. yirmi beş bin üç yüz puanla Nemrut'un altın tacını Mangalfaz taşıyor. Sıralamayı ise yirmi iki bin beş yüz on yedi puanla ikinci olarak Nemrut'un parlayan yıldızı Welkin takip ediyor. Ceylu yirmi bir bin yedi yüz doksan üç puanla en iyi üçüncü olarak iki bin yirmi dört yılının şampiyonları listesini sonlandırıyor. Nemrut'un en iyi oyuncusu Mangalfaz. iki bin yirmi dört yılının kahramanları belli oldu. Şimdi rakipler düşünsün. Çünkü bu isimler sadece kazanmıyor. Kazandıkça düşman çatlatıyor. Rakiplerini paramparça eden ve zaferin adını yeniden yazan ekipler, düşmanlarına korku, dostlarına umut veren iki bin yirmi dört yılının en iyi guildleri. Karşınızda Silk Road'un hükümdarları. Rakiplerinin rüyalarını kabusa çeviren Langnet Doat, Millet'in resmen yaşayan efsaneleri. on bir milyon beş yüz otuz beş bin dört yüz yirmi beş puanla Langnet Doat iki bin yirmi dört yılının mutlak fatihi. Birlikleriyle dağları yerinden oynattılar. Zafer Langnet Doat ekibinin damarlarında akıyor. Harput'un cesur ordusu düşmanlarına diz
Tebrikler L N D.
çöktüren Armageddon ikinci sırada ama asla ikinci planda değil. on bir milyon üç yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş bir puanla iki bin yirmi dört yılının en iyi ikinci guildi Armageddon. Armageddon üyelerinin kılıçları konuşuyor, rakipleri susuyor.
Vay.
Rakiplerini Hota'nın karanlıklarına mahkum eden Pure Violence cesaretleriyle de yürekleri fethediyor. dokuz milyon beş yüz yetmiş sekiz bin beş yüz seksen sekiz puanla Pure Violence, Troya'dan iki bin yirmi dört yılının en iyi üçüncü guild'i oluyor.
Vay.
Bu ekip sadece savaşmıyor, düşmanlarına cehennemi yaşatıyor. iki bin yirmi dört yılının tartışmasız en iyi guild'i Langnet Duat.
Oo.
Bu ekipte olmak bir ayrıcalık. Sunucuların en iyi guildleri ise şu şekilde. Troya'nın efsane guildi Pure Violence.
Oy, üçüncüyüz.
Harput'un şampiyon guildi Armageddon. Milet'in üstünlük sağlayan guildi Langnet Duat. Knidos'un lider guildi Resting Peace. Nemrut'un zirvesindeki guildi Favela. Şimdi karşınızda her bir sunucuda rakiplerini ezip geçen ve zaferi kanla kazanan Silk Road'un en iyi kale savaşı guildleri var. Beş kazalılar. Tam on sekiz bin dokuz yüz kırk katliamla Troya'nın savaş meydanlarına korku saldılar. Troya'nın en ölümcül gücü Beş kazalılar. Grave Diggers on dört bin yüz yetmiş üç katliamla Troya meydanlarının ikinci fatihi. Evil Souls on üç bin altı yüz kırk katliamla Harput'un göklerinde yankılanan zaferin çığlığı oldular. Evil Souls düşmanlarını yere sermekle kalmadı. Harput'un ruhunu alevlendirdi. Supreme Unity on bir bin yüz kırk bir katliamla Harput'un meydanlarını kanla suladılar. Eternals on dört bin altı yüz doksan yedi katliamla Milet'in savaş alanlarında fırtınalar estirdiler.
Eternal.
Onlar sadece savaşı kazanmadı. Düşmanlarının kalbine korkuyu kazıdılar. Langnet Duat on bin iki yüz seksen öldürmeyle bu yılda zirveye oynayan bir güç oldu. Immortals yirmi iki bin kırk yedi katliamla Knidos'un savaş alanlarını kan gölüne çevirdiler.
Maşallah.
Rakip tanımayan bu guild savaşın ne demek olduğunu herkese gösterdi. Knidos'un tahtına hükmeden gerçek efsane Immortals. Wonderland on altı bin dört yüz seksen dört katliamla rakiplerini bozguna uğrattı. Invasion üç bin dokuz yüz altmış sekiz katliamla Nemrut'un savaş meydanlarını fethetti. Düşmanlarına nefes aldırmayan Invasion, Nemrut'un en yetenekli ordusu ve en muhteşem ekibi. Worldwide üç bin sekiz yüz yirmi iki katliamla sıralamada ikinci. Savaşa hükmeden Worldwide, Nemrut'un tarihine damgasını vurdu. Knidos'tan Immortals yirmi iki bin kırk yedi katliamla Silkroad Online Türkiye'nin en ölümcül guild'i oldu. Kale savaşlarında her darbe bir sanat eseri ise Immortals bu sanatın en büyük ustası.
Troya'dan beş kazalılar on sekiz bin dokuz yüz kırk katliamla bu yılın ikinci katliam şampiyonu. Rakiplerinize biraz şans tanımaya ne dersiniz savaş üstadları? Wonderland on altı bin dört yüz seksen dört katliamla listede üçüncü sırada yer alarak Knidos'un gücünü temsil etti. Wonderland üyeleri yalnızca savaşmadılar, destan yazdılar. Kale savaşları yalnızca guildlerin değil, bireysel yeteneklerin de parladığı bir arenaydı. İşte her sunucudan rakiplerini dize getiren, savaş alanlarını titreten katliam ustaları. K C T beş bin sekiz yüz doksan yedi katliamla Troya'nın savaş meydanlarında rakiplerine diz çöktürdü. Kan Uykusu iki bin dokuz yüz altmış yedi katliamla
Vay. Gökçen Reis.
savaştaki gücünü kanıtladı ve Troya'da bir efsane haline geldi. Byrepix yedi bin yüz elli beş katliamla Harput'un savaş alanlarında kanla yazılan bir destan bıraktı. Rakiplerini yere serdi, tarih yazdı. M K Atatürk iki bin dokuz yüz otuz bir katliamla Harput'un en cesur savaşçılarından biri olarak meydanlarda iz bıraktı. Extraordinary beş bin dokuz yüz elli iki katliamla Milet'in savaş meydanlarında rüzgar gibi esti ve rakiplerini ezip geçti. P A M dört bin altı yüz elli dokuz katliamla savaş alanlarında ustalığını konuşturdu. Milet'in en korkulan isimlerinden biri oldu. X-Gnipon iki bin sekiz yüz kırk dokuz katliamla Knidos'un savaş alanlarını kanla yoğurdu. C yedi iki bin yüz on dokuz katliamla kale savaşlarında rakiplerinin rüyalarına kabus gibi çöktü. Enable bin sekiz yüz üç katliamla Nemrut'un savaş meydanlarına hükmetti.
Kado Reis.
Aman vermeyen Enable her zaman savaşın kaderini değiştirdi. Klein Doktore sekiz yüz üç katliamla Nemrut'un arenalarında adını duyurdu. O rakiplerine aman vermeyen bir savaşçı. Harput'tan By Repix yedi bin yüz elli beş katliamla Silkroad Online Türkiye'nin en iyi kale savaşı oyuncusu oldu. Savaşları bir arenaya çevirdi ve tek başına tarih yazdı. Reflekslerin sınırlarını zorlayan bir mücadele. Unique avcılarının amansız savaşı. Hazır olun çünkü burada zafer bir ödül değil, alın teriyle kazanılan bir efsane. İkratos iki bin yirmi dokuz adet Unique katledip kırk bin yedi yüz otuz puan toplayarak Troya'nın en iyi Unique avcısı oldu ve rekabetin kurallarını yeniden yazdı.
Maşallah. Oo.
Karşısına çıkan hiçbir yaratığa şans tanımadı. Sıralamadaysa otuz dokuz bin üç yüz otuz bir puanla Son of Anarchy ve otuz altı bin üç yüz elli dokuz puanla Kan Uykusu yerini aldı. Troya'da Unique'lerin efendisi Ikratos. Rakiplerine nefes alacak alan bırakmayan X-Insurgent iki bin iki yüz yirmi iki adet unique keserek ve toplamda kırk iki bin altı yüz otuz iki puan toplayarak Harput'un Unique Arenası'nda zirvenin lideri oldu. I. Arwen otuz bir bin dört yüz on altı puanla Unique sıralamasını ikinci, Ezel ise yirmi üç bin üç yüz otuz dokuz puanla sıralamayı üçüncü olarak bitirdi. Harput'ta Unique dünyasının tartışmasız kralı X-Insurgent. X Eşkıya kırk bin altı yüz on yedi puan toplayarak ve dokuz yüz altmış sekiz Unique katlederek sıralamada adeta kendi krallığını kurdu. Rakiplerini adım adım geçerek milletin eşsiz destanında şampiyon oldu. Sıralamayı ise yirmi yedi bin dört yüz kırk üç puanla Komutan ve yirmi iki bin iki yüz seksen bir puanla Europost takip ediyor. Millet'te Unique Arenası'nın lideri X Eşkıya. End yirmi yedi bin beş yüz on bir puanla Knidos'un Unique avcılık tahtına oturdu. End için Unique avcılığı adeta bir sanat. F üç on bin dört yüz yetmiş yedi puanla Unique sıralamasını ikinci, Alo Strange ise dokuz bin yüz otuz yedi puanla sıralamayı üçüncü olarak bitirdi. Knidos'ta Unique Arenası'nın hükümdarı End. mister McAllen altmış beş günde tam iki yüz otuz iki eşsiz yaratık keserek ve toplam dört bin doksan sekiz puan toplayarak Nemrut'un zirvesinde resmen kendi krallığını kurdu.
He. Oh.
Unique'lerin korkulu rüyası mister McAllen, Nemrut'un en yetenekli avcısı. Sıralamayı ise üç bin altı yüz doksan üç puanla Laumiyorum ve bin beş yüz yirmi altı puanla Monsieur takip ediyor. Nemrut'un en iyi ve en yetenekli Unique avcısı tartışmasız mister McAllen. Demon şeytan bile mister McAllen'dan korkuyor. Silkroad Online Türkiye'nin kahramanları sadece savaş meydanlarında
Aha, yayıncılara geldik.
değil, ekranlarda da kendini gösteriyor. Onlar yalnızca içerik üretmedi. Topluluğumuza ses oldu, hikayelerimize ruh kattı. Milyonlarca izlenme, yüz binlerce canlı sohbet mesajı ve sayısız unutulmaz anıyla iki bin yirmi dört yılını ekranlarımıza taşıyan ve bu yıl topluluğa ilham veren isimlerden bazıları. Komutan Blaze, namı diğer Gülto. Doğu, yayın mı Doğu Vago? Logic T V, kendisi hiç agresif değil, sadece agresif oynuyor. Jokebox, hocam yüz yirmi cap ne zaman geliyor yav?
Yok bak.
Only Pembe, namı diğer Pembe Zenci. Maziken, sektörün lideri. Burak Yoğun, görevlerin adamı.
Yakotube, Çorum'dan Silkroad'a leblebi gibi zaferler.
<laughs>
Jokespy, namı diğer bıyıklı. Cesur Bey kırk beş, Daybali, <laughs> Hypnotize,
Oo. Bunu şöyle mi alsak ya?
Inon Dragon, The German, Silkroad T C ve elbette Silkroad Online Türkiye için içerik üreten tüm yayıncılarımıza, video üreticilerimize ve
Şöyle alsak. Aa, ben de varım lan. Ben atmamıştım ha. Ben de varım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
topluluğumuzun her köşesinde hikayemizi paylaşan herkese sonsuz teşekkürler. iki bin yirmi beş yılında daha büyük hikayelerde tekrar tekrar buluşmak dileğiyle.
Maziken.
Tüm içerik üreticilerimize gönülden teşekkür ederiz. Silkroad Online Türkiye'nin meydanlarında savaşan, Unique avcılığında tarih yazan, guildlerini zirveye taşıyan ve içerikleriyle topluluğumuza hayat veren herkes. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bu hikaye sizlerin emeğiyle ve tutkusuyla yazılıyor. iki bin yirmi beş yılında daha büyük mücadelelerde, daha görkemli zaferlerde buluşmak dileğiyle. Bu arada iki bin yirmi beş çoktan hazır. Peki siz iki bin yirmi beşe hazır mısınız?
Vay be. Çok güzel intro yapıyorlar ve sadece intro yapsalar bile yeter ya gerçekten. Teşekkür ederiz. Umarım en kısa zamanda yeni bir merch gelir. Şeyle alakalı, videoyla alakalı çok teşekkür ederiz. Baya güzel bir video olmuş ya. Hangi acaba merak ettim, hangi programla falan yapıyorlar şu animasyonları. Ben bunları çok merak ettim ya. Tüm guildlere gerçekten tebrik ederim. Troya'daki ve diğer sunuculardaki, hiçbirini tanımıyorum Troya harici ama gerçekten elinize emeğinize sağlık beyler. Para harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz ki bu ranklara bir yerlere geliyorsunuz. Keşke bu videoyu bir altı aylık dönemde falan mı yapsalar acaba? Baya güzel oluyor. Hani ilk altı ay dönem şöyle, ilk son altı ay böyle. Ama gerçi yıl sonu diyor. O da şey olmaz ya. Yıllık olması da bir yandan iyi oluyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. GameGami'ye de bu videoyu yaptığı için teşekkür ederiz. Umarım iki bin yirmi beş yıl sonu şampiyonlarında, yıl sonu çarlarında vesaire bir şeyinde de biz de olabiliriz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bay bay.